Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Dün ve bugün dikkatimi çeken bazı taşlar oldu. Onları kırdım. Bir ön işlem yaptım. Ön işlemin ardından bir kral suyu. Kral suyunu süzdürdüm. Şu an kaynatıyorum. Dün yaptığım işlemde biraz çökelti oldu. Fakat kral suyunun rengi çökeltiden sonra hemen hemen sarımtırak olarak kaldı. Burada da düşüncem sodyum metabisülfatla çökertme yaptım. Normalde kral suyunun tertemiz olarak altını indirmesinde tamamen bembeyaz bir şeffaf su kalması gerekiyor. Bunun kalmadığını gözlemledim. Sadece altını çökeltti. Çok az bir şey. Bu tarz kral suyu uygulamalarında taş olsun, kaya olsun, toprak olsun. Arkadaşlar sizden tavsiyem su berraklaşıncaya kadar atıyorum kafadan sodyum metabisülfitle, ismini net olarak dahi söyleyemiyorum. Çökerttiğimizin ardından kalan suyu tekrardan tamamen şeffaf olabilecek şekilde, tavsiyem çinko ama çinko biraz pahalı olduğu için diğer şeylerle deneyebiliriz. Mesela bakırdır veyahut da alüminyumdur. Bu tarz şeylerle suyu tamamen temizleyip ondan kalan çökeltiyi ayrı bir yerde biriktirmek çok daha mantıklı. Sebebi ise şimdi bakırını, gümüşünü tamamen içinden alıyoruz ön işlemde. Ardından kral suyunda altını da çöktürüyoruz. Demek ki bunun içinde nitrik asit veyahut da sülfürik asitle ölmemiş materyal varsa bunlar değerli materyaldir. O yüzden o materyalleri de çöktürmek daha mantıklı geliyor. Hepinize saygılar arkadaşlar. Şimdi bunları ben uzun vadeli çekmek istemiyorum çünkü çok fazla bir şey çökmeyecek. Kamerayla dahi gösteremeyeceğim. Eğer ki çok bir şey çökerse, öyle bir sürpriz yaparsa zaten muhakkak çekip atarım. Böyle kısastan bir video hazırlamak istedim. Bizim asıl işimiz, yani hobimiz derede altın aramak. Bunlar sadece merak uyandıran şeyler. Mesela taş vardı bir tane kırmızıya yoğun kuvars üst üst katmanlı şekilde. Onları merak ettim. Bunu üreyle nötralize edip sodyum metabisülfatla çöktürmesini yapacağız. İnşallah hayırlısıyla bir mucize olmasını bekliyoruz. Cümleten hayırlı cumalar.